Herkese merhabalar. Yine merakla beklenen bir karşılaştırma videosuyla sizlerleyiz. Bu iki aracı keyifle kullanırken güvenle koruyabilmeniz için ben Avrupa'nın en büyük 3 sigorta firmasından birisi olan Generali Sigorta'yı tavsiye ediyorum. Siz de avantajlı kasko ve trafik sigortası fiyatlarından yararlanmak için hemen Generali.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Herkese merhabalar. Bugün sizlere Fransa'dan gelen Hatchback liginin iki ünlü otomobilin karşılaştırmasını yapacağız. Renault'un Megane'ı ve Peugeot'un 308'i karşılaştırma konuklarımız. Bildiğiniz üzere Kompakt Hatchback ligi özellikle markaların kendilerini gösterme adına aslında en önemli segmentlerden birisi. Yani ellerindeki tüm kozları bu segmentte oynuyorlar. Bu segmentte yer aldıkları modellerde en güçsüz, işte en güçsüz motora sahip motorlarından en güçlü işte hot hatch dediğimiz motorlarına kadar çok farklı özellikleri sergileyebildikleri yeteneklerini bu otomobillerinde gösteriyorlar. Yani bu segment adeta markalar için bir gövde gösterisi. Eğer bir markanın DNA'sını anlamak istiyorsanız bu segmentteki otomobillerine mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Karşılaştırma konuklarımıza gelirsek eğer bence hem tasarım mimarisi hem de teknik anlamda her ikisi de eski nesillerine göre çok çok büyük değişime uğradılar. Çok daha farklı tasarıma sahipler. Mesela 308 eski nesille kıyasladığımız zaman birazcık daha Almanları andıran, daha düz hatlara sahip bir tasarıma kavuştu. Megane da aynı şekilde çok daha radikal, çok daha farklı bir tasarım DNA'sı ile karşımıza çıktı. Ancak bence kendine özgün bir tasarım dili kullanmayı bu otomobilinde Renault başarabildi. Talisman'la başlattığı özellikle ön yüzdeki bu tasarım DNA'sını hatchback modeli Megane'a da Renault aynı şekilde entegre etti. Megane'da boyutların daha büyük olması tahmin edeceğiniz üzere bu otomobilin ağırlığının daha fazla olmasına sebep olmuş durumda. Burada 100 kilogramlık bir fazlalık var ama ufak farklarla da olsa 308'den burada daha iyi bir bagaj var. Megane'da 434 litre, 308'de ise 420 litrelik bir bagaj hacmi mevcut. Yani aradaki fark çok büyük değil ancak yükleme işi 308'de birazcık daha iyi çünkü daha alçakta kalıyor. Megane'da ise biraz daha yüksek, yani böyle ağır yükleri indirip bindirmek buraya biraz daha zor oluyor. Her iki otomobilin teknik detayları bu şekilde. Tasarım konusu tabii kişiye göre görecelidir. Özellikle Megane'ı bu şekilde GT Line kostümüyle aldığınız zaman bence çok çok şık bir görüntüsü var. Ancak 308 de Megane'a göre daha ağır başlı bir görüntüye sahip. Tasarım konusunda ben Megane'ı hem içeride hem de dışarıda daha kendi adıma daha başarılı bulduğumu mutlaka belirtmeliyim. Megane 308'den daha uzun.
Daha geniş ve daha alçak. Aslında her iki otomobile yakından baktığınız zaman size bu hissi verebiliyor. Yani 308 ilk çıktığında oldukça atletik, oldukça sportif bir görüntü veriyordu. Ancak Megane'ı 308'in yanına koyduğunuz zaman 308'e göre daha sportif bir algısının olduğunu çok net bir şekilde ele verebiliyor. Bunu sağlayan etmense bu otomobilin belirttiğim gibi tavanının yere daha yakın olma durumu. Bu tavanın yakın olma durumu Megane'ın içerisine geçtiğiniz zaman bu otomobile daha sportif bir hava veriyor. Ancak 308'in tavanının yüksek olma durumu bu otomobile daha ferah bir algı veriyor. Ve bu ikiliyle ilgili önemli bir detay daha var. Megane fazla olan uzunluğun avantajını özellikle dingil mesafesini daha iyi kullanmış. Bu da yaşam alanı bakımından otomobillerin içerisine geçmediğimiz zaman Megane'ın daha avantajlı olabileceği anlamına geliyor. İsterseniz Megane avantajlı tarafta mı bu konuda, yani içerideki yaşam alanı bakımından avantajlı tarafta mı? İsterseniz onun detaylarına içeriye geçip daha yakından bir bakalım. İçerilere baktığımızda ben belirttiğim gibi Megane'ın iç tasarımını daha başarılı buluyorum. Özellikle Peugeot'da şu küçük direksiyon olayına ben kendi adıma çok fazla alışabildiğimi söyleyemem. Ancak kalite algısı hissedilir düzeyde burada daha iyi. Burada daha iyi olan bir konu var ki o da daha ferah bir iç mekan algısına bu otomobilin sahip olma durumu. Bu durumu destekleyen birçok aslında etmen var. Bir kere her şeyden önce belirttiğim gibi tavan daha yüksek. Yani iniş binişler dahi buraya Megane'a göre biraz daha kolay oluyor ve cam tavan burayı daha ferah kılıyor. Hani şöyle belirteyim, Megane 308'e göre daha böyle bir kupevari bir havaya sahip. Ki 308 bu anlamda ilk test ettiğim zamanlar hani bu durumdan bahsediyordum, hatırlayanlarınız olacaktır. Daha sportif bir algıya sahip. Megane'dan inip bu otomobile bindiğiniz zaman ona göre kesinlikle daha böyle ferah bir algısının olduğunu özetle çok net bir şekilde hissettirebiliyor. Bu algıyı destekleyen bir diğer etmen de test aracımızda bulunan bu açık renk döşemeler. Her iki otomobilde de artık dokunmatik ekran kullanıyor üreticiler. Havalandırmalar dahil her şeyi bu ekranlardan kumanda ediyorsunuz. Hep belirtiyorum ben, özellikle bu havalandırmalara daha kolay bir geçiş keşke olabilseydi. Mesela markanın yeni SUV'u, Peugeot'un yeni SUV'u 3008'de kısa yol tuşlarına yer verilmiş ve o kısa yol tuşları çok kullanışlı. Navigasyonu, multimedya sistemine veya havalandırmaya tek bir dokunuşla o kısa yollarla geçip buradaki bu dokunmatik ekrandan kumanda etmenize olanak tanıyor olması güzel bir detaydı. O gibi bir detayın ben 308'de de yer alacağına eminim. Eminim ki bir sonraki makyajda veya bir sonraki nesilde bu problem de ortadan kaldırılacaktır.
Hani burada daha ferah bir algı var ancak yaşam alanı ve eşya gözleri bakımından avantajlı taraf Megane baktığımız zaman özellikle eşya gözleri Megane'da daha kullanışlı. Burada mesela bakıyorum bardaklık yok. Yani buradaki bu kolçağın içine kahvevari bir şey aldığınız zaman ancak koyabilirsiniz. Ancak onu koymak çok da pratik olmaz. Çünkü koyduğunuz zaman çok aşağıda kalır. Vites önünde bir göz var. Ancak Megane'daki göz daha da büyük. Yani özetle eşya gözleri bakımından Megane cephesi biraz daha iyi. Burada şişevari bir şey eğer çok kullanıyorsunuz ama kapı içindeki gözler bakımından 308 daha iyi tarafta. Arkadaki hacimden bahsetmiştim. Özellikle daha fazla olan dingil mesafesinin avantajını evet Megane daha iyi kullanıyor. Özellikle daha iyi bir diz mesafesi var. 308'de ona göre hissedilir düzeyde daha kısıtlı bir diz mesafesi var. Ancak baş mesafesi bakımından 308 Megane'dan biraz daha iyi. Bunlara ek olarak da arkadakilerin konforu Megane cephesine biraz daha bence fazla düşünülmüş. Çünkü Megane cephesinde arkadakiler içinde havalandırma sunulmuş olması güzel bir detay. Megane'ın içerisine geçtiğiniz zaman 308'e göre hissedilir düzeyde daha sportif bir algı var. Bir kere konsol konumlandırılması ona göre biraz daha yüksekte, özellikle ideal sürüş pozisyonuna geçtiğiniz zaman burada kendinizi daha aşağı indirebiliyor olmanız çok güzel bir detay. Ve ideal sürüş pozisyonu ben bu otomobili biraz daha iyi yakalayabildim. Bunlara ek olarak da klasik geleneksel bir direksiyon olması benim hoşuma gidiyor. GT Line donanımda bu otomobil. GT Line ile aldığınız zaman koltuklar çok güzel. Çok güzel bel ve yanal destekleri var ve bu yanal destekler sizin sportif bir sürüş yapıyorsanız sizi çok çok güzel bir şekilde sarıyor. Ve Megane'ın içerisinde çok dikkat çeken bir detay bu kocaman ekran. Bu ekranın daha ufak versiyonu, düşük donanımlı versiyonlarda alınabiliyor, yer alıyor. Bu ekrandan aynen 308'de olduğu gibi havalandırma, multimedya, navigasyon, işte telefonunuzu bağlıysanız onları buradan, bu ekrandan kumanda edebiliyorsunuz. Buradaki ekranı veya önünüzdeki bu göstergeyi, dijital olan bu göstergeyi farklı kombinasyonlarda kişiselleştirebiliyorsunuz. Farklı grafikler seçebiliyorsunuz. 308'e bunun gibi bir opsiyon yer almıyor. Ancak 308'in özellikle gösterge panelini ben daha başarılı buluyorum. Daha bence göze şık gelen bir tasarımı var. Buradaki bu ekranları değerlendirdiğimiz zaman da bence Megane tarafı bu konuda biraz daha iyi. Belirttiğim gibi Megane'ın kesinlikle daha kullanıcı dostu bir iç mekanı var. Yani burada özellikle vites önünde çok büyük bir alan yer alma durumunu ben seviyorum birçok otomobilde. Çünkü buraya genelde her türlü işte telefondur ve benzeri eşyalarınızı koyuyorsunuz ve buna bir derinlik de verilmiş. Buraya işte telefon ve benzeri şeyleri koyuyorsunuz. Burada iki bardaklık var. Keşke derinliği biraz daha iyi olsaydı. Bu bardaklık kapaklı.
Ve kolçağımızın içinin genişliği de yeterli. Yani özetle eşya gözleri bakımından hissedilir düzeyde bu otomobil daha iyi. Belirttiğim gibi arkadaki yaşam alanı da 308'den keza yine burada daha iyi. Bence 308 ile Megane arasındaki içerideki en büyük fark burada daha sportif, daha dinamik bir algı isteyenler için kabin yeri alma durumu. Çünkü tavan yakınızda, konsol daha yüksek ve dik konumlandırılmış ve burada özellikle ideal sürüş pozisyonu opsiyonları size bu algıyı daha net bir şekilde verebiliyor. Sürüşe geçildiğinde performans anlamında özellikle tercih dizel otomatik yönünde olacaksa ciddi farklar var. Ancak tercih 1.2 litre turbo ve otomatik şanzımanlı versiyonu olacaksa performans anlamında çok büyük bir fark yok. Ben bugün işte bu dizel otomatikleri test ediyorum. Burada Megane'da 1.5 litrelik bilindik Renault'un klasik 110 beygirlik 250 Nm torka sahip makinesi var. Bunu 7 ileri EDC ile çift kavrama ile kombin ediyor Megane'da Renault. Şimdi bakıldığında performans ve ekonomi çeyreğinde ekonomi bakımından işler burada güzel. 5.7 litrelik işte bir karma test tüketimi ben kolaylıkla yakalayabildim. Hatta çok daha dikkat ettiğiniz zaman burada Renault'un size sunduğu sürüş modlarını kullandığınız zaman bu tüketimi daha da aşağılara çekebiliyorsunuz. İşte Eco'dur ya da burada kişiselleştirebileceğiniz sürüş modları var. Ya da daha işte sportif bir kullanım istiyorsanız sport modu var. Sportif bir kullanım istiyorsanız burada dizel size çok da fazla bir yardımcı olamıyor bu 1.5 dizel. Çünkü 12.3 saniyelik bir 0-100 değeri sunuyor. Bu kombinasyonuna Peugeot bundan yaklaşık olarak 2 saniye daha iyi, dizel otomatiği 2 saniye daha iyi bir performans verisine sahip. Çünkü orada 1.6 litrelik dizel makineye 120 beygir güce ve 300 Nm tork değerine sahip yaklaşık 50 Nm tork çok aslında bu 2 saniyelik farkı belirleyici bir kriter değil. Ancak 100 kilogram Peugeot daha hafif olmasının avantajını burada daha net bir şekilde kullanabiliyor. Bu durumda daha hafif olma durumda hem performans hem de Megane'la neredeyse aynı yakıt tüketimini yakalayabilmesine çok büyük oranda yardımcı oluyor. Orada da kolaylıkla işte 5-6 litre arasında giden bir tüketime imza atabildim. Yani ekonomi bakımından, yani tüketim bakımından her iki otomobile çok çok benzer bir karakteri var. Ancak performans bakımından eğer siz fazlasını istiyorsanız Peugeot bu konuda Megane üstünlük kurmayı, açık ara üstünlük kurmayı başarabiliyor. Bu dizel otomatik, altını çizim yine dizel otomatik kombinasyonlarında. Peugeot cephesinde şanzıman olarak 6 ileri tam otomatik kullanmaya başladı bildiğiniz gibi üretici. Tam otomatik olması özellikle uzun ömürlük bakımından biraz daha içinizi rahatlatıyor. Çünkü çift kavramalar bu konuda biraz daha işte sicili, kabarık, daha iyi değiller bildiğiniz gibi. Özellikle fazla ısınmadan dolayı bu çift kavramalar daha kısa ömürlü olabiliyor. Ancak ikisinin de hani böyle ön plana çıktığı noktalar var. Mesela çift kavramalı olduğu için bu daha hızlı geçişlere sahip. Özellikle 7 ileri oranına sahip olduğu için sürekli mesela performans kullanımı yaptığınız zaman Daha hızlı geçişin avantajını da kullanarak birazcık daha bu performansı destekleyen bir sürüş bu otomobil size sunabiliyor. Peugeot ise tam otomatiğiyle buna çok yakın ayarda aslında bir geçiş hızına sahip. Ve sarsıntısız yapısıyla da, çünkü eski nesillerde en büyük problem ve şikayet oydu. Sarsıntısız yapısıyla da artık sürüş konforunu çok daha fazla o tam otomatik şanzımanıyla destekleyebiliyor. Burada özellikle bu alçak sürüş pozisyonundan dolayı daha sportif bir sürüş hissi, sürüş algısı var. Yani böyle sürüşleri sevenlerdenseniz eminim ki Megane bu konuda size daha fazla keyif verecektir. Sürüşle alakalı yine önemli bir disiplin, yalıtım anlamında da her iki otomobilin çok benzer karakter sergilediğini söyleyebilirim. Ancak bu konuda Megane birazcık daha 308'e göre Megane biraz daha iyi hissettirdi. Özellikle yüksek hızlara çıktığınız zaman biraz daha 308'e nazaran iyi bir yalıtımın olduğunu hissettirdi. Megane'ı vites üzerinden, şanzımanı vites üzerinden böyle değişimler, manuel moda aldığınız zaman değişimler yaparak kumanda edebiliyorsunuz. Peugeot ise direksiyonun arkasındaki kulakçıklarla kumanda etmeniz çok daha iyi. Konfor bakımından bu ikiliye bakarsak eğer, bu konuda Megane biraz daha iyi hissettirdi. Yani çukur ve benzeri geçişleri Peugeot'a nazaran çok ufak fark var aralarında. Biraz daha iyi bir otomobil emebiliyor. Peugeot'un spor modunun Megane'a göre bir farkı var. O da yapay bir ses üretiyor olma durumu. Bu sesi kimileri çok seviyor, kimileri sevmiyor. Bence olsa da olur, hani olmasa da olur. Çok bir fark yok benim açımdan. Hani sürüşe böyle bir lezzet katmış mı çok da fazla bu konuda bir şey diyemem. Ancak performanslı kullanım yapıyorum malum şu an. Yani bariz bir fark var. Performans yani burada fazla torkun, fazla gücün, hafif gövdenin avantajını bu otomobil çok net hissettiriyor. Eğer ki bunun gibi bir sürüş yapacaksanız kesinlikle burası doğru adres. Yani Peugeot'un çok benzer bir tüketime rağmen daha fazla performans sunabiliyor olma durumu bence bu karşılaştırmada en önemli noktaydı. Ve dizel otomatik kombinasyonlarında bu arada durum bu şekilde. Yani siz benzinli otomatik kombinasyonlarını eğer tercih etmeyi düşünüyorsanız bu anlamda her ikili birbirine çok yakın.
Ancak bu noktada Peugeot beni özellikle sürüşe geçtiğimiz zaman, performanslı bir kullanım yapmaya başladığımız zaman Peugeot beni bu noktada kesinlikle bu dizel otomatik kombinasyonlarda daha iyi tavlamayı başarabildi. Viraj limitleri bakımından ele aldığımız zaman da bu konuda her iki Fransız da çok çok başarılı. Özellikle son nesillerinde Renault zaten bu konuda biraz takıntılı bildiğiniz üzere, özellikle motor sporlarının işte Formula 1 cephesinde çok fazla boy gösteriyor. Buradaki edindiği tecrübeleri yol versiyonlarına da çok güzel bir şekilde aktarıyor. Özellikle Hot Hatch Ligi'nde Megane'ın eski nesilde RS'i çok popülerdi. Ondan bir önceki nesil bile çok popüler. Çok önemli başarıları imza attı. Dünyanın zorlayıcı Nürburgring gibi pistlerinde güzel rekor derecelerine imza attı. Bu gibi başarıları tabii elde etmek özellikle motor sporlarında biraz yer almaktan geçiyor. Peugeot da bu konuda boş değil. Onlar da özellikle Dünya Rally Şampiyonası'nın farklı branşlarında, Rallycross'ta, World RX dediğimiz Rallycross'ta çok fazla boy gösteriyor ve oradan bu yol otomobillerine ciddi bir tecrübe aktarımı sağlanıyor. Bunun hissini özellikle bu 308'de, son nesil 308'de daha da net hissediyoruz. Yani eski nesline göre daha net tepkileri, daha rigid bir şasiye sahip bu otomobil. Evet, bu dizel otomatik kombinasyonunda özellikle sürüş keyfi bence 308 cephesinde daha yüksek, daha fazla olan güç sayesinde, daha hafif olan gövde sayesinde daha yüksek, bariz bir şekilde. Ancak sürüş konforları birbirine her ikilinin de çok benzer. Bu anlamda sürüş konforu bakımından Megane biraz daha fazla bence ön plana çıktı. Çukur ve benzeri geçişleri Renault Megane'ın şasisi biraz daha iyi bir şekilde emebiliyor. Ancak sürüş konforları bakımından birbirlerine çok benzer bir karaktere sahipler. Çünkü her ikisi de son nesillerinde oldukça sertleşti. Mesela derinleşen çukur geçişlerini her ikisi de ciddi bir vuruntu şeklinde içeride hissettiriyor, kabinde hissettiriyor. Ancak bu konuda Renault'un Megane'ı 308'e göre ufak bir farklı da olsa biraz daha iyi hissettiriyor. Çünkü yani otoban sürüşlerinde ya da normal yol kullanımında çok derin olmayan çukurları biraz daha az kabinde hissettiriyor Renault'un Megane'ı. Ve gelelim satın alma noktasına. Mesela baz seviyede alırsanız bu ikiliyi çok benzer bir fiyat skalasındalar. Ama dolu dolu alırsanız, işte Megane'ı GT Line kostümüyle alırsanız arada 6-7 bin liralık bir fiyat farkı oluyor. Megane'a dizel otomatiğine Renault 99 bin istiyor. Peugeot ise buna 93 bin liralar seyrinde bir fiyat istiyor. Baz donanım seviyesinde alıyor olsaydım hakikaten seçim yapmak biraz daha zor olurdu. Ancak 308'in performans anlamında daha iyi olması beni bu otomobile daha fazla yaklaştırdı ve fiyat anlamında da yani dolu dolu aldığımız zaman yine Megane'a göre daha fazla artısının olması bence bu karşılaştırmada 308 dizel otomatik kombinasyonu karşılaştırmasında 308'i daha avantajlı tarafta kıldı.